Merhaba arkadaşlar. Sizler için Sen Çal Kapım kendi düşündüğüm analizleri konuşmak istiyorum. Bir bana Eda'ya ben seninle mutsuzluğa bile razıydım diye bir replik yazmanın mantığını anlatabilirim arkadaşlar. Neden romantik olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bu biat etmektir. Eda'yı neden kurban gibi yazdıklarını anlamakta güçlük çekiyorum. Aşk insana ayaklarını yerden kesiyor olabilir. İnsana hayatta yapmam dediği şeyler de yaptırabilir ama aşk bir insana şartsız koşulsuz teslim olmak değildir arkadaşlar. Bir zamanlar Eda'nın bir duruşu vardır. Eda'yı kızına Serkan'ın en çok sevdiği meyvenin adını koyduracak kadar çaresiz ve zavallı mı yaptınız? Bir dahaki analizlerimi duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.